Hepiniz hoş geldiniz. Ben Bilge Aykut. Kanalımda hathayoga, yüzyogası ile ilgili videolar paylaşıyor. Ara ara da vegan tarifleri yine sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bir süredir buralarda yoktum. Buralarda olmamamın sebebi bir ay boyunca kendime tapas uygulamam. Tapas, meydan okumak olarak Türkçe'ye çevrilebilir Sanskrit dilinden. Aslında kelime anlamı ısı demek. Yani bir direnç ısıya dönüşüyor. Isı daha sonra ateşe dönüşüyor. Ateş de seni dönüşüme sokuyor. Çünkü ateşe giren hiçbir zaman aynı şekilde çıkmaz. Tıpkı elektrikli aletlerde olduğu gibi nasıl direnç elektriği ısıya ve ışığa dönüştürüyorsa sen de kendine bazı alışkanlıklarını değiştirmek için sürekli yaptığın şeyler üzerinde direnç oluşturarak onu bir ısıya, daha sonra bir ateşe, daha sonra da dönüşüme sokarak deneyebilirsin. Ben de kendime bir ay boyunca sosyal medyadan uzak kalarak, herhangi bir video paylaşmayarak bir ara verdim. Tazelendim. Bir sürü yeni düşüncelerle, yaratım fikirleriyle dop dolu bir şekilde tekrar geri döndüm. Ve bugün sizlere sandalye yogası videosu hazırladım. Sandalye yogasını üzerinde kendini rahat hissetmeyenler, herhangi bir engeli olanlar, yaşça büyük olan, bazı kendi kısıtları olan insanlar uygulayabilir. Ya da canı isteyen kim varsa sandalye yogasını kendine uyarlayıp uygulamakta özgür. Önce eklemlerden başlayıp bedeni ısıtıp daha sonra güneşe selamla noktalıyoruz. Ve tabii ki sonunda mutlaka Şavasana dinlenme serisinde kanaldaki videoyu bularak uygulamanızı tavsiye ediyorum. Hatta bunun gerekli olduğunu söylüyorum. Umarım videoyu izlerken keyif alırsınız. Şimdi hep birlikte ben sandalyeye geçiyorum. Dilerseniz siz de senin, benimle birlikte eş zamanlı olarak yerinizi alabilirsiniz. Ve her yaştan, her durumdan insanın yapabileceği sandalye yogası. İhtiyacımız olan tek şey sandalye. Sandalyeyi istediğin yöne doğru çevirebilirsin odada. Ve hemen gel otur şöyle sandalyenin üstünü. Bir derin bir nefes al, ver. Yerini fark et. Ayaklarının yere tam basmasına dikkat et. Bunun için hafif şöyle öne doğru gele, gelmen gerekebilir. Ayakların tam bassın. Tekrar derin bir nefes al. Verirken ellerini buluştur göğsünün önünde. Ve kendine burada bulunduğun için teşekkürle. Başını hafifçe öne eğ ve namaste. Eklem serisinden başlayacağız. Ben size doğru dönüyorum görebilmeniz için siz istediğiniz yönde kalabilirsiniz. Eklemlerle başlayacağız. Önce ayak bilekleri. Şöyle arkaya doğru bir yere tak ayağını, yapamıyorsan önde de kalabilir. Ve başla parmak ucundan çevirmeye. Böylece ayak bileğini çevirmiş oluyoruz. Derin nefes odaklı.
Nefes al, ver, çevir. Bu kez ters yöne. Yaptığının ters yönüne doğru. Derin nefes al, ver, çevir. Şöyle salla ayağını ve gel diğer ayağı tak şöyle. Başla çevirmeye. Derin nefes al, verirken çevir. Ters yöne. Ver, çevir. Çok güzel ve şöyle salla, rahatlat. Ayaklarını basacak şekilde yerleş. Bel için öne doğru git ve geriye gel. Burada gerekiyorsa baş dönmen varsa tutunabilirsin. Sandalyen böyle yanları kolçaklıysa yanlardan tutunabilirsin. Kendini garantiye almak ve zarar vermemek en önemli, dikkat edeceğimiz en önemli şey. Nefes al, ver. Nereden tutunman gerekiyorsa tutunabilirsin. Ya da iyiyim diyorsan tutunmana da gerek yok. Nefes al, öndesin. Ver geriye. Çok güzel. Al nefes öne. Verdiğinde geriye. Al nefes öne. Bu kez diğer tarafa doğru. Büyük bir daire. Derin nefes al. Ver, çevir. Beldeki hareketi hisset. Fark et. Tekrar derin bir nefes. Ver, çevir ve ortaya gel. Nefesle kendini destekle. Getir ellerini şöyle kenetleyerek el bileklerini çalıştırmaya başla. Çok derin nefesler. Bütün odağın ellerinde. Çıtırtılar kıtırtılar gelebilir, çok normal. Eğer geliyorsa daha yavaş, daha dikkatli bir şekilde çevirmeye devam et. Çok güzel. Burada nefes al, eller kenetliyken, nefesi verirken şöyle it ellerini aşağıya doğru. Aşağıdayken ellerini nefes al. Ve nefesi verirken kaldırabildiğin yere kadar kaldır elleri. Bak şöyle kafanı da kaldır. Böyle de kalabilirsin, hiç önemli değil. Gelebildiğin nokta senin sınırın. Burada nefes al, nefesi verirken iki el birbirini it, göğsün önünde buluştur. Ve bırak şöyle kollarını sallat, rahatlat. Eller dizlerde, görebilmeniz için dönüyorum tekrar. Derin nefes al, ver, çevir. Omuzlar hareket etsin. Al nefes, ver, çevir. Al nefes, ver, çevir. Sabahları güne bu küçük egzersizlerle başlamak çok fazla farkındalık oluşturacaktır. Arkadan öne bu kez bütün eklemleri ısıtmak bedendeki herhangi bir hasar riskinin de önüne geçecek. Ayrıca kendiniz için bir şey yapıyor olmak sizi mutlu edecek. Son kez arkadan öne getir ve nef derin bir nefes al, ver, rahatla. En hassas eklemlerden birine geldik, boyun eklemi. Bunun için çok yavaş hareket etmemiz çok önemli. Özellikle boynunda fıtık ya da baş dönmesi, tansiyonu olanlar çok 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 daha dikkat etsin. Hatta gerekiyorsa bu kısmı da atlayabilirler. Derin bir nefes al.
Verdiğinde başını usulca aşağı doğru düşür. Çene göğse doğru paralel ya da değebilir. Nefes al. Nefesi verirken çeneyle süpür. Çeneyle süpür göğsü ve gel sağ tarafa. Derin bir nefes al burada. Verdiğinde çok yavaş hareketlerle gel sol tarafa bak. Al nefes. Verirken çevir başı önde yarım daire. Bakışlar sağda. Al nefes. Verirken usulca sola doğru gel. Al nefes. Çok yavaş. Çıtırtı kıtırtı varsa daha yavaş hissederek boynum. Ve al nefes. Verirken usulca sola doğru gel. Sola geldiğinde derin bir nefes al. Başını bu kez geriye doğru gönder. Yani bakışların gökyüzünde olsun. Al bu, al sol tarafta nefesi, al sol taraftayken nefesi verirken gözlerin tarasın gökyüzüne ve gel sağ tarafa doğru. Al nefes sağ omuz. Verdiğinde çok yavaş hareketlerle tarıyorum gökyüzünü ve sol taraftayım. Al nefes sol omuz. Verdiğinde sağa doğru çok yavaş hareketlerle boynumu hareket ettirdim. Al nefes tekrar, gel sola doğru çok güzel hissederek. Tekrar bir nefes sol omuzda, verdiğinde çok yavaş hareketlerle gel bu kez ortaya. Bir nefes daha al burada, gözler kapalı. Nefesi verirken başını normal konumuna getir. Gözlerin hala kapalı kalsın. Baş dönmesi olabilir. Bu çok normal çünkü kanın, e, vücuttaki yönü değişti. Bu baş dönmesi yapar herkes için. Derin bir nefes al burada. Verdiğinde gözlerini hafif hafif kırpıştırarak aç, şöyle bir bak bakalım bedenine neler hissediyorsun. Bir bak bakalım. Eklem yogasının hissettirdiklerini almaya çalış burada. Ve devam ederken elleri şöyle rahat bir şekilde uylukların üzerine al. Omurga serisine geçiyoruz. Burada nefes al. Öne doğru göğsünle açıl, bakabildiğin kadar bakışlarını yukarıya gönder. Göğüs kafesi açık. Ve nefesi verirken bu kez sırta kambur yaparken bakışlarını aşağıya doğru indirebildiğin kadar indir. Al nefes açıl. Ver nefes, kapan. Daha rahat görebilmeniz için yandan döneyim, şöyle bir kez daha göstereyim. Ellerim rahat, ayaklarım basıyor. Geride olsaydım belki basamayacaktı. Fakat öne doğru geldim. Öne doğru gelip ayaklarımın yere basmasını sağlıyorum. Eller rahat. Nefes aldım, açıldım göğüsten, bakışlar yukarıda olabildiği kadar bel içeride. Nefesi verirken karnımı içeriye doğru çekiyorum. Sırtımda kocaman bir kambur ve bakışlarım aşağıda. Nefes al, açıl. Nefes ver, kapan. Hep birlikte nefesle açıl.
Ver nefes, kapan. Al tekrar derin bir nefes, hisset göğsü. Ver, kapan, hisset sırtı, kocaman bir kan bu. Al son kez açıl. Verdiğinde gel ortaya. Ellerini düzleştir. Derin bir nefes al ver. Hisset omurganda olan açılma var mı, bir farklılık var mı fark et. Ve şimdi Güneşe Selam serisine geçiyoruz. Önce ben size göstereyim, sonra birkaç tur birlikte devam edelim. Ayaklarım basıyor, sırtım olabildiği kadar düz. Omuzlarım geride, göğüs kafesim açık, omuzlarım kulaklardan uzakta. Dümdüz bir hatta bedenim, sanki başımın üstünden birisi beni bir iple çekiyor. Eller yanlarda. Derin bir nefes alıyorum. Nefes alırken sanki yukarıya doğru daha fazla uzuyorum. Ve nefesi veriyorum. Verirken de sanki daha bir yerleşiyorum yerime, toprağa kökleniyorum. Derin bir nefes aldım. Verdiğimde elleri göğsün önünde birleştirdim. Tekrar nefes aldım. Kollarımı yukarıya doğru kaldırıyorum. Kaldırabildiğim kadar. Nefesi verirken hafif öne doğru eğiliyorum. Burada sen şu kadar da yapıyor olabilirsin. Ne kadar senin sınırınsa o kadar sınırında kal. Nefes al. Sağ bacağını kaldır. Verdiğinde indir. Ve hafifçe öne doğru eğil. Nefes al. Göğüsten açıl. Nefesi verdiğinde gel eski haline. Tekrar nefes al, kollarını kaldır yukarıya ve nefesi verdiğinde eller göğsün önünde ve yanlarda rahat. Şimdi sol taraf için nefes al. Verdiğinde eller göğüste. Al nefes, kolları kaldırabildiğin kadar yukarı kaldır. Nefesi ver, öne doğru eğilebildiğin yere kadar gel, eğil. Nefes al, bu kez sol bacağı kaldır, çekebildiğin kadar çek karnına. Ver nefes, hafif öne doğru eğilerek sol bacağını indir. Nefes al, açıl göğüsten geriye doğru. Nefesi verdiğinde gel eski haline. Al nefes, kolları kaldır yukarıya. Nefesi verdiğinde göğsün önünde birleştir. Bir turda birlikte yapalım. Al nefes. Ver elleri göğsün önüne al. Al nefes, kaldır kolları, bak şöyle yukarıya hafifçe. Nefesi verirken eğilebildiğin yere kadar gel, eğil. Al nefes, yukarıya doğru kalkarken bacağın da seninle birlikte kalksın. Kaldırabildiğin yere kadar çek karnına. Ver nefes, bacak inerken sen de hafifçe öne doğru eğil. Al nefes, göğüsten açıl, bak yukarıya. Ver nefes, gel burada normal hale. Al nefes, kaldır kolları yukarıya bak şöyle. Nefesi verirken birleştir elleri göğsün önünde ve yanlarda rahat. Derin bir nefes al ver, dengelen.
Ve sol taraf için derin bir nefes al. Verdiğinde eller göğsün önünde buluşsun. Al nefes, kollar yukarıya doğru uzasın. Nefesi verirken öne doğru uzan, uzanabildiğin yere kadar. Al nefes, sol bacak sen kalkarken seninle birlikte kalksın. Ver nefes, bacağı indirirken hafifçe şöyle öne doğru gel. Al nefes, açıl göğüsten. Ver nefes, dümdüz hale gel. Al nefes, kaldır tekrar kolları yukarıya bak şöyle. Nefesi verirken eller birleşsin kalbin önünde ve yanlarda rahat. Kalp ritminde bir hızlanma olabilir, bu çok normal. Gözler kapalıyken çok derin bir nefes al. Çok yavaş ver burnundan. Dengelenene kadar verdiğin nefesler aldığın nefesten uzun olacak şekilde derin derin nefesler al ve kendini hazır hissettiğinde gözlerini hafif kırpıştırarak açabilirsin.
Zaman ayırıp videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beni desteklemek için kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bana iletmek istediğiniz bir şey varsa burada yorumlar kısmından ya da açıklamalara eklediğim Instagram adresimden ulaşabilirsiniz. Hepinize şifa olsun. Namaste.